Büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Daha çok ve daha büyük işler yapmak teşvikine azmindeyiz. Yurdumuzu dünyanın en olgun, en medeni memleketleri seviyesine çıkaracağız. Milletimizin en geniş refah, vasıta ve kaynaklarına sahip olacağız. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Çünkü Türk milleti milli birlik ve beraberlikle Türkleri yenmesini bilmiştir. Bugün aynı inanç ve katiyetle söylüyorum ki Türkiye tam bir bütünlükle yürümekte olan Türk milletinin büyük millet olduğunu bütün medeni alem az zamanda bir kere daha tanıyacaktır. Asla şüphem yoktur ki Türklüğün unutulmuş büyük medeni vasfı ve büyük medeni kabiliyeti bundan sonraki inkişafıyla Fatih'in yüksek medeniyet ufkundan yeni bir güneş gibi doğacaktır Türk milleti. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Kahramanız bir
Çıkamadım Karadeniz, bakıp.